Gün boyunca koca bir evin ortasında öylece oturdum. Parmağımı kıpırdatacak mecalim yok. Her yer kurşuni renk gözümde. O kadar depresif, o kadar bunalmış. Zerre sese tahammülüm yok. İç sesimi de susturdum. Bugün iyi değilim ben. Sebebi mi? Sebepsiz. Öyle işte. Duvarlarla kavga ettim. Bir ara duvarda eğik duran tabloyla. Çiçeklerimi azarladım. Perdeleri kapattım. Işık gelmesin. Karanlığına gömüldüm hüznümün. Bugün iyi değilim ben. Sebebi mi? Sebepsiz öyle işte.